Yeni Dünya Ticaret Merkezi on bir Eylül terör saldırılarından on üç yıl sonra hizmete girmeye hazırlanıyor. Saldırıların olduğu bölgenin üç cadde ötesinde ise içinde müze ve cami barındıracak bir İslam merkezi inşa etme planı var. Ancak tasarım oldukça mütevazi olsa da tartışmalar sürüyor. Tasarım içinde küçük bir cami, halk merkezi ve İslam'la ilgili müze olan üç katlı binadan oluşuyor. İslami Liderlik Konseyi Başkanı İmam Talip Abdülreşit, merkezin İslam'ı bütün yönleriyle anlatan bir proje olması gerektiği görüşünde.
Islam itself is one of the three global Abrahamic traditions.
Merkez, İslam'ın üç büyük dinden biri olduğunu anlatmalı. Amerika'daki Müslümanları, özellikle de New York'ta yaşayanları doğru şekilde anlatan bir müze tasarlanmalı.
And, uh, and then two, and I'm tend to kind of lean more towards.
Daha önceki projeye karşı olanlar iki bin onda inşaatın yapılması planlanan alanda protestolar düzenlemişti. Eski proje on beş katlı bir kültür merkezi ve cami içeriyordu. Aralarında on bir Eylül'de ölenlerin yakınlarının da bulunduğu protestoculara göre saldırıların olduğu alanın bu kadar yakınında İslam merkezi kurmak duyarsızlıktı.
Dini özgürlüklere sonuna kadar açığız ama burada değil.
Park elli bir adı verilen orijinal plandan vazgeçildi. Ancak ayrıntılar henüz belli olmadığı halde yeni tasarıda tepki topluyor. Amerikan Özgürlük ve Savunma Girişimi Başkanı Pamela Geller.
And we need to look like we're talking about something really, really. Honestly, what we need is, is more candor about jihad and the jihadic doctrine.
Cihat ve cihatçı düşünce konusunda açıklık ve dürüstlüğe ihtiyacımız var.
You know, is his museum going to explore it all, the fourteen hundred years of jihadi wars, land appropriations, cultural annihilation, and enslavement?
Bu müze toprakların ilhak, kültürlerin imha edildiği, insanların köleleştirildiği bin dört yüz yıl süren cihatları mı anlatacak?
I think not. I think it's been a whitewash, and I think it's inappropriate at Ground Zero.
Umarım öyle değildir. Bu noktaya inşa edilmesi uygun değil. Planları incelememiz gerekiyor.
We have to see the plan.
Kanada'dan gelen bir grup üniversite öğrencisi ve öğretim üyesi müteahhitlerden birinden bilgi aldı. Dini Araştırmalar Profesörü Alexandra Bain, İslam tarihinin tüm dünya için önemli olduğunu düşünüyor.
Müslümanlar kölelik zamanından beri Amerika'dalar. İlk Amerikalılar arasında Müslümanlar da vardı. Amerikan kültürünün önemli bir parçası olmaya devam ediyorlar.
Müteahhitler henüz tüm projeyi ve projenin finansmanının nasıl yapılacağını açıklamadı. Ancak yine de bu binaların yakında yıkılıp yerine İslam dinini, sanat ve kültürünü yansıtacak yepyeni bir yapı inşa edileceği konusunda ısrarlılar. Yenal Küçüker, Amerika'nın Sesi, Washington.